Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta FPS arttırma rehberi yapacağız. Evet arkadaşlar, birçoğunuzun FPS düşük olabilir veya herhangi bir bilgisayarınızda bir sorun olmuş olabilir. O yüzden bu videoya gelmiş olabilirsiniz. Bu videodan sonra FPS'iniz gerçek anlamda artacak. 30 FPS alıyorsanız artık oyunu akıcı bir şekilde 60 FPS'te oynayabileceksiniz arkadaşlar. Fazla uzatmadan hemen videoya geçelim ama ondan önce açıklama kısmındaki dosyayı indirirseniz çok çok sevinirim. O verdiğim linkin içindeki dosyalarla bir şeyler yapabiliriz çünkü arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hemen anlatıyorum gençler. Şimdi siz o dosyayı indirdiniz. İçine gireceksiniz arkadaşlar. İçine girdikten sonra gençler beni oku kısmı var gördüğünüz üzere. Öncelikle bunu açabilirsiniz ama ben size zaten bunu anlatacağım. Şimdi bilgisayar performans ayarları demişim arkadaşlar. Denetim masasına giriyorsunuz. Denetim masası yazdık şöyle. Girdik. Buraya girdikten sonra arkadaşlar sistem ve güvenliğe girip ardından sisteme giriyorsunuz. Ve burada bilgisayarınızın özellikleri çıkacak. Onlardan gelişmiş sistem ayarları diyorsunuz. Performans kısmı var gördüğünüz üzere. Buradan ayarlara basıyorsunuz ve özeli seçip benim işaretlediklerimi işaretliyorsunuz arkadaşlar. Bunları isterseniz yapmayabilirsiniz. Ben kendim bu şekilde sevdiğim için yapıyorum. Hiçbirini yapmak istemiyorsunuz. En iyi performans için ayarla deyip geçebilir. Uygula ve tamam deyip çıkabilirsiniz arkadaşlar. Burası bu kadardı. İkinci maddemiz ekran kartı ayarları. Gençler Nvidia ekran kartı kullanıyorum ve şuradan Nvidia denetim masasına giriyorum. Nvidia denetim masasına girdikten sonra arkadaşlar burada genel ayarlar otomatik seç yerine yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçip uygula derseniz bu sizin işinize bayağı bir yarayabilir, FPS'inizi arttırabilir. Burayı yaptıktan sonra arkadaşlar soldaki panelden görüntü ayarlarını ön ayarla yapa geliyorsunuz ve buradan benim tercihlerimi kullan ve şunları önem vere tıklıyorsunuz. Burada da büyük ihtimal sizde ya ortadadır ya da kalitededir. Bunu performansa çekip uygula diyorsunuz. Bu Nvidia ekran kartına sahip olan arkadaşlar için de gençler, AMD için de aynı şey geçerli ve ekran kartı driverlarınızı kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sol alttaki Windows logosuna sağ tık yapıyorum. Oradan ayarlara giriyorum. Buradan arkadaşlar buluyorum hemen gizlilik. Gizliliğe girdik. Aşağı kaydırıyoruz şu şekilde ve burada arka plan uygulamaları var. Bunların hepsini kapatın arkadaşlar. Yani ben de kapalı gördüğünüz. Siz de böyle kapatın. Uygulamanın arka plan çalışmasına izin verip kapatırsanız zaten hepsi otomatikman kapanacaktır arkadaşlar. Buna basarsanız kolay bir şekilde bunu da kapatabilirsiniz. Ve arka planda çalışan uygulamalar kapanacağı için FPS'iniz artacaktır arkadaşlar. Ondan sonra gereksiz dosyaları silme diye bir şey var gençler. Ben bunu Duex adlı kanaldan aldım. Duex adlı kanalın linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Sanırım basit bir kodlamayla yapmış ve çok gerçekten işe yarayan bir şey arkadaşlar. Şimdi onu bir yapalım. Sizlere verdiğim linkten indirdiğiniz klasöre giriyorsunuz ve buradan FPS arttıran uygulamaların içine girip dosya temizleyici by Duex'i sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet diyorsunuz, açılıyor. Burada bir temp dosyanı sil, iki disk temizleme diyor. Siz 1'e basıyorsunuz ve enter'a basıyorsunuz benim yaptığım gibi. Şimdi klasörler kendi kendine açılacak ve bunları kendi elinizle CTRL delete yapacaksınız. Silinmeyenler için bunu tüm geçerli öğeler için yap deyip atla diyeceksiniz arkadaşlar. Bazıları silinmeyebiliyor. Burada devam diyeyim buna. Açılan yerde yine CTRL delete Ondan sonra bu da bitti. Yine devam diyorsunuz. Burada da yine CTRL delete. Bunu tüm geçerli öğeler için yap. Devam. Ve buradakileri de sildik. Şu an bilgisayarımızdaki gereksiz dosyaları sildik arkadaşlar. 2 de disk temizleme. 2'ye basıp Enter'a bastığınızda arkadaşlar diskiniz temizlenecek. Buradan hangi sürücüyü temizlemek istiyorsanız seçin. Bende iki tane var, C ve oyun olmak üzere. Seçip tamama bastığında temizlenecek arkadaşlar. Ben şu an videoda olduğum için yapmak istemiyorum bunu gençler. Çıkış deyip çıkıyorum ama siz tamam deyip devam ettirin onu. Bunu da yaptıktan sonra gençler görev yöneticisi ayarlarına gelelim şöyle. Görev çubuğuna sağ tık yapıyorsunuz. Görev yöneticisini açıyorsunuz ve burası açıldığında tam ekranı alalım gençler şöyle. Buradan başlangıca geliyorsunuz ve onun ardından burada işinize yaramayan uygulamaları. Mesela benim bu işime yaramıyor. Sağ tık yapıp devre dışı bırak diyorum. Ondan sonra bakalım. Benim işime yarayanları etkinleştirdim. İşime yaramayanları devre dışı bıraktırdım arkadaşlar. Bilgisayarın hızlı açılması olsun veya bilgisayarın kendine gelme süresi olsun, hepsini hızlandırır arkadaşlar. Bunu da yapmayı unutmayalım. Yeni bir maddemiz Quick CPU. Size verdiğim linkten indirdiğiniz dosyanın içinde Quick CPU Setup diye bir dosya. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Her zamanki dosya kurar gibi next next yapıp kuracağız şimdi. Bu şekilde next next yaparak kuracaksınız. Ben de şu an olduğu için yapmak istemiyorum. Olmayanlar kurabilir arkadaşlar. Ben şu an çıkıyorum. Next next yapıp kuracaksınız. Burada bir şey yok zaten. Ben şimdi bunu çalışacağım arkadaşlar. Quick CPU. Şöyle bunu açalım arkadaşlar. Açılması belki biraz uzun sürebilir, haberiniz olsun. Birazcık beklemeniz gerekiyor. Çok da değil tabii ki. Evet gençler, buna girdikten sonra eğer ki bilgisayarınız drop yiyorsa buradaki her şeyi %0'a çekip böyle %0'a çekip apply refresh diyebilirsiniz. Ama eğer ki daha çok performans almak istiyorum, drop da yemiyorum diyorsanız bunları %100'e çekip böyle fullleyip apply refresh derseniz bilgisayarınızda daha iyi bir performans verecektir arkadaşlar. Ben yaptığım için yine yapmıyorum bunu. Ondan sonra FPS arttıran client'lara gelelim gençler. Yine size verdiğim linkin içindeki dosyaya girin. Burada iki tane client verdim. Chatbreaker 1.7.10 ve Badlion Client olmak üzere. Badlion Client'ın 1.8'i de var. Chatbreaker'ın da 1.8'i var. Fakat indirmeye üşendim. Google'a Chatbreaker yazıp onu da indirebilirsiniz. Ben 1.7.10'unu kullanıyorum Chatbreaker'ın. Badlion Client'ın da 1.8.9'unu kullanıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yüzde appdata yüzde yazıp buraya giriyorsunuz. Nokta Minecraft versions ve buraya Chatbreaker'ı atıyorsunuz arkadaşlar. Chatbreaker'ınız hazır oluyor sonra. Badlion Client'ı da açıyorsunuz bu şekilde. Evet diyorsunuz. Kabul ediyorum. Kur diyorsunuz ve kuruyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi videoda olduğum için kurmayacağım. Bu client'lar bayağı FPS'inizi arttırabilir, onu da söyleyeyim. Kurmayı unutmayın. Yani normal Minecraft oynamaktansa bunlarla oynarsanız daha çok FPS'iniz artabilir. Eğer ki sonoyuncuda oynuyorsanız zaten onun bir client'ı var arkadaşlar veya CraftRise'de oynuyorsanız onun da bir client'ı var. Onları kullanarak da FPS'inizi biraz da olsa arttırabilirsiniz. Masa üstünde yapacağım işler bu kadardı arkadaşlar. Size şimdi çok sağlam oyun ayarları vereceğim. Hemen o oyun ayarlarına geçelim hızlı bir şekilde. Bu arada gençler, oyunu açmadan da şöyle yüklemelere gelip ardından hangi şeyle oynuyorsanız, bakın ben Chatbreaker'la oynuyorum. Buna tıklayıp aşağı inip daha fazla seçenekler deyip aşağı inip şuradaki sayıyı değiştirerek RAM verebilirsiniz oyuna. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ben 8 GB verdim. Gayet de işimi görüyor arkadaşlar. RAM'iniz ne kadarsa, mesela 10 GB ise 5 verebilirsiniz. Benim 12 GB, ben 8 verdim. Kafanıza göre ama tamamını vermenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Evet gençler, oyununuzu açtıktan sonra ben Chatbreaker'a girdim. Options sekmesi burada. Siz ayarlara gireceksiniz, işte video ayarları falan, oraya gireceksiniz. Bu arada Optifine yüklemeyi de unutmayın arkadaşlar. Optifine yüklemezseniz detaylı bir şekilde ayar yapamazsınız.
Options'a giriyorsunuz. Video Settings ve buradaki grafik ayarlarını vereceğim gençler şimdi sizlere. Fancy değil tabii ki, Fast, Off, %0, Bright Bright kalsın. Fog Off, Fog Start 08, Render Distance. Bunu ne kadar düşürürseniz FPS'iniz o kadar artar arkadaşlar. Ne kadar yükseltirseniz de FPS'iniz o kadar azalır. Onu da söyleyeyim. Bunu hani 2'de kullanmayın. Mesela 4'te de kullanmayın veya 8'de de kullanmayın. 3, 5 ya da 6'da kullanın veya 7'de de kullanın arkadaşlar. En çok 3'ü tavsiye ederim. Bu yanında artı yazanlar birazcık daha iş görür gençler, onu söyleyeyim. O yüzden 3'te kullanmanız size en iyi FPS'i verecektir. Maksimum frame rate diyor, yani en fazla alacağınız FPS. Ben bunu VSync çekiyorum çünkü oyun daha akıcı oluyor. Ama eğer ki isterseniz böyle sınırsız da yapabilirsiniz. Ama zaten çok bir FPS alamayacağınız için eğer ki bu videoyu izliyorsanız yani bunu 120 yapabilirsiniz, 60 yapabilirsiniz. Şu şekilde veya en iyisi VSync yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu tavsiye ederim. Burada sarsılmadan bahsediyor. Bunu off yapıyorsunuz. Bu arada oyunum İngilizce, kusura bakmayın ama hepsinin yeri aynı zaten arkadaşlar. Chunk loading default. Ondan sonra gençler bura bu şekilde işte 3D kapalı falan filan. Details'e girip clouds off, trees fast, water fast, sky off, sun moon off, depth fog off, translucent blocks nasıl okunur bilmiyorum. Bunu fast, vignette de fast, grass fast, rain snow off, starts off, show capes on, held item tooltips off, drop items fast, dynamic fog off. Bu da off gençler gördüğünüz üzere. Animations'a girip direkt all off'a basarsanız sizin bayağı bir işinizi görecektir. Done deyip çıkıyorsunuz. Sonra quality. Bu 4'te kalıyor. Clear water off. Better grass off tabii ki. Custom fonts FPS'inizi bayağı arttırır. Off yapın bunu da. Swamp colors off. Connector textures off. Custom sky off. Random mobs off. Better snow off. Custom colors off. Smooth Biomes off. Dynamic Lights'ı da kapattık arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Performansa gelip buradan Fast Render'ı kesinlikle açın. Nereden baksanız 15-20 FPS'inizi arttırır arkadaşlar. Bunu kesinlikle açın yani. Bunu unutmayın. Bunu kesinlikle açın. Smooth World'ü de açın. Smooth FPS'i kesinlikle açmayın. FPS'inizi düşürecektir. Smooth World şu an niyeyse bende açılmıyor. Sizde açılacaktır arkadaşlar. Chunk Updates 1, Dynamic Updates off. Burası da bu şekilde gördüğünüz üzere. Other'a gelin. Full Screen Mode. Bu çözünürlüğü ne kadar düşürürseniz FPS'iniz o kadar artar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Düşürdüğünüz kadar FPS'iniz artacağı için düşükte kullanabilirsiniz ama düşükte kullanırsanız da görüntü kalitesiz olacaktır falan filan. En düşük tavsiye edebileceğim 1280'e 720'dir veya budur gençler, 1024'e 768'dir. Ama 1280'e 720 kullanırsanız hem gözünüze de hitap eder, FPS'iniz de güzel olur arkadaşlar. Weather off, time default, buralar çok önemli değil zaten. Burası da bu şekilde arkadaşlar, oyun ayarları bu şekilde. Bu arada texture pack kullanırken de 16x FPS'inizi arttıran tarzda texture pack'ler kullanırsınız. Yani YouTube'a 16x FPS boost Minecraft texture pack yazarsanız bir sürü texture pack çıkacaktır. Beğendiğinizi indirin ve onunla oynayın. O da bayağı bir FPS'inizi arttırır gençler. Eğer ki FPS'iniz çok düşükse de 1x veya 8x texture pack'lerde kullanabilirsiniz veya FPS boostlayan bloklarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok seçeneğiniz var texture pack konusunda. Bu video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Discord adresimiz var. Sorularınız varsa gelip bana sorabilirsiniz. Özel DM'lerim açık. Yazarsanız görürüm arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu arada bu videoyu Bandicam'den çekmek zorunda kaldım. Fraps masaüstünü çekemediğim için. Olsun, birazcık kalitesi olduysa kusura bakmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.